Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, Hindistan'la Pakistan arasında çatışma çıktı. Pakistan'la Hindistan arasında Keşmir kontrol hattında yaşanan çatışmada iki Pakistan askerimiz şehit oldu. Pakistan Ordusu Halkla İlişkileri Biriminden yapılan açıklamada Hindistan birliklerinin Baksar bölgesinde ateşkes ihlalinde bulunduğu belirtildi. Açıklamada Pakistan ordusunun söz konusu ateşkes ihlaline anında cevap verdiği, Hindistan birliklerine çok sayıda kayıp yaşattığı aktarılırken çatışmada iki Pakistan askerinin şehit olduğu kaydedildi. İki ülke arasında söz konusu sınır bölgesinde sık sık çatışmalar yaşanıyor. dokuz Aralık tarihinde Hindistan'la Pakistan arasında Keşmir kontrol hattında yaşanan çatışmada iki Hint, iki Pakistan askeri ölmüştü. Pakistan ve Hindistan iki ülke arasında iki bin üç tarihinde varılan ateşkes anlaşmasının Keşmir'de sebepsiz yere ihlal edilmesi nedeniyle birbirlerini suçluyor. Allah Pakistanlı kardeşlerimize yardım etsin. Allah Türkiye yar olsun.